Kararın içeriğini okuduğumuzda şunu görüyoruz. Milli Savunma Bakanlığı'nın neden bu kişileri attığına dair bir bölüm ayırmış. Demiş ki burada suç Milli Savunma Üniversitesi tören yönergesinden kaldırılan andı ezberden okutması suretiyle ortaya çıkan disiplinsizlik olarak tanımlamış. Yani Ebru Teğmen'in meydanda okuduğu ezberden o alay işte spor sahasında okuduğu emri andı suç saymış.
Evet.
Demiş ki suç bununla meydana gelmiştir. Sonra bunu okuduğumda demiş Teğmen Ebru bunu okuduğunda Türk Silahlı Kuvvetleri'nin itibarına zarar verecek boyut ve ağırlığa ulaşmış bu eylem. Yani bunu niye ısrarla böyle okuyorum? Hani halkımız bu çocukların ne kadar böyle zorlama suçlamalarla mahkemeye işte disiplin kuruluna verildiğini görsünler de yine o tarihten itibaren, yani yemini okuduğu tarihten itibaren toplumda ayrışmanın başladığını söylüyor.
Ne olduğunu daha iyi anlasın.
Yani Türkiye'de bu yeminden önce herhangi bir ayrışma yoktu.
Yoktu.
Biliyorsunuz herkes kardeşti. Fakat bu teğmen arkadaşlarımız bunu okuduktan sonra Türkiye'de bir ayrışma başlamış. Yine Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Mustafa Kemal Atatürk'e olan bağlılığının hiç hak etmeyecek şekilde sorgulandığı. Yani bu olaydan önce biz Türk Silahlı Kuvvetleri'nde meydana gelen olayları, Atatürk'e bağlılığını hiç sorgulamamışız gibi. Bu olaydan itibaren Mustafa Kemal Atatürk'e Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bağlılığı sorgulanmaya başlamış. Yine Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ağır ithamlarla karşı karşıya kaldığı iddia edilmiş. Bu nedenle Türk Silahlı Kuvvetleri bu yemini ettikten sonra ağır ithamlarla karşı karşıya kalmış. Son olarak da milletin nezdinde itibarının zedelemiş bunu okumak.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin itibarını zedeliyor bu.
Evet. Halbuki hepimiz teğmenler bu yemini yaklaşık çeyrek asırdır 1996 yılından bu yana okuyorlar. 30 yıldır okuyorlar. Ve bu andın 13 defa Sayın Cumhurbaşkanı'nın Recep Tayyip Erdoğan önünde okudular. Hatta bu kılıç çatma eylemi 2013 yılında kılıç çatıyor Hava Harp Okulu öğrencileri.
Sayın Erdoğan alkışlıyor. Yanında Abdullah Gül var. Onlar hepsi alkışlıyorlar.
Evet.
Yani o zamanlar alkışlanan ve hatta bu teğmenlerimizin ihracına yönelik süreç devam ettikten sonra Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, Kırmızı Berelilerin mezuniyet töreninde bu yemini okuyan teğmenin hem brevesini takıyor, hem göğsüne vuruyor, hem sırtına vuruyor, çocuğu takdir ediyor, sarılıyor, öpüyor. Şimdi hal böyleyken bu arkadaşların 5 tane teğmeni, yani 1000 civarındaki teğmenin arasından 5 kişinin seçilip Türk Silahlı Kuvvetleri'nden ihraç edilmelerinin hukukla, askeri disiplinle, askeri cezayla, adaletle, disiplinsizlikle hiçbir alakası yok. Bu karar tamamıyla siyaseten verilmiş. Teğmenlerimizin Mustafa Kemal'in askerleri izlemelerinden ve bu vatan için ölmeye hazır olduklarını söylemelerinden büyük rahatsızlık duyan, ki bunların kim olduğunu hepimiz televizyonlarda bu sürecin sonrasında gördük. Birçok köşe yazarımız, birçok televizyoncumuz çıkıp bu teğmenler hakkında ne Amerikan ajanlığını bıraktılar, ne FETÖ'cülüklerini bıraktılar, ne de ne yani bu olanlara söylemedik, bu çocuklara söylemedikleri şey bırakmadılar. Yani ben yaklaşık 30 yıldır Türk Silahlı Kuvvetleri'nde yargıç, savcı, hakim olarak görev yaptım. Bizim Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ne askeri ceza kanununda, ne disiplin kanunumuzda, ne disiplin yönetmeliklerimizde, yönergelerimizde Mustafa Kemal'in askeriyiz demek, bu vatan için ölmeye hazırız demek suç olarak yer almamaktadır. Böyle bir suç bizde tanımlanmamıştır. Bunun askerlik disipliniyle, silahlı kuvvetlerin işte sarsılmaz bütünlüğüyle falan alakası yoktur. Bu Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu olayın, bu yeminin yapılmasından 9 gün sonra bir İmam Hatipleriyle ilgili bir toplantıda yapmış olduğu konuşmada siz kime kılıç çatıyorsunuz demesiyle başlayan politik, siyasi bir sürecin getirdiği noktadır.
Peki şimdi Ankara 21. İdare Mahkemesi Deniz Demirtaş'ın bu ihraç kararını iptal etti ya. Şimdi ne olacak?
Şimdi
Diğerlerine de sirayet edecek mi?
yok. Şimdi bütün mahkemeler tabii bireysel başvuru ve
Hepsi bireysel başvuru yaptılar. Ama diğerlerinde var başvuruları.
farklı farklı illerde de mahkemeler var. Farklı kararlar çıkabilir. Neticede bu kararı Milli Savunma Bakanlığı %100 temyiz edecektir. Daha doğrusu istinaf edecektir. Bölge İdare Mahkemesi'ne götürecektir. Ve bu çocukların atılması için elinden gelen siyasi gücünü, politik tavrını devam ettirecektir. Çünkü bunun hukuki bir altyapısı olmadığı için bu kişilerin, bu teğmenlerin atılması ile ilgili bu ancak siyaseten yürütülebilecek bir süreçtir. Ben Bölge İdare Mahkemesi'nin de bu kararı onayacağını, yani teğmenlerin Türk Silahlı Kuvvetleri'ne dönüşüne yol açan bu kararı onayacaklarını düşünüyorum. Hatta ben şahsi kanaatim bu kararı Milli Savunma Bakanlığı daha da ileriye, yani Anayasa Mahkemesi'ne kadar götürebileceğini düşünüyorum. Çünkü biz Sayın Milli Savunma Bakanı'nın açıklamalarını hayretle dinledik. Hatırlarsanız bunu çok büyük bir disiplinsizlik, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin işte kabullenemeyeceği derecede bir disiplinsizlik saydı. Fakat daha sonra da 26 Aralık'ta mecliste, bu 2025 yılında mecliste Milli Savunma Bakanlığı bütçesi görüşülürken muhalefet milletvekillerinin soruları üzerine Ebru Teğmen'in aileleri sahadan lütfen dışarıya çıkın diye çıkarmış olmasını burada suçmuş gibi lanse etmiş, böyle bir şey olur mu falan, sanki bu teğmenimizi bu aileleri dışarıdan çıkarmak gibi büyük bir suç işlemiş de ondan atmışlar gibi bir konuşma da yapmıştı. O yüzden hukuki olmayan her kararda olduğu gibi bu siyaseten bu dava takip edilecek ve siyasi gücün ne olduğunu, yargımızın ne kadar bağımsız olduğunu, nasıl bağımsızlık mücadelesi verdiğini hep birlikte göreceğiz.
Burada özellikle belki birebir atıfta bulunulmuyor sizin okuduğunuz kararla beraber ama hani ant olarak geçiyor. Ama o antta en dikkat çekici olan kısım Mustafa Kemal'in askerleriyiz noktası. Evet. Şimdi burada siz şunu düşünüyor musunuz? İşin hukuki boyutu ya da işte siyasi boyutu bir tarafa.